Şeyma Kökcü ve Gül Deniz Demirel Aydemir adlı meslektaşlarımız yabancı ikinci dil olarak Türkçe öğretiminde yazma ödevlerine yönelik bir elektronik dönüt modeli önerisi adlı bildirisini sunacaklar. Buyurun.
Merhabalar Sayın Hocam, değerli hocalarım, katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Güldeniz Demirel arkadaşım ve ben, yabancı dil olarak Türkçe öğretiminde yazma ödevlerine yönelik bir elektronik dönüt modeli önerisinde bulunmaya çalışacağız. Sunumu yalnızca ben yapacağım. Güldeniz arkadaşım soru cevap bölümünde katkısını sağlayacaktır. Ee, dönütün ne olduğuyla başlarsak, dönüt genel olarak öğrencilerin çalışmalarının düzeltilmesi amacıyla yapılan yorumlara işaret etmektedir. Yani genel olarak ilk akla gelen dönüt denildiğinde geçmişe yönelik yapılan yorumlardır. Ancak dönütün temel amacı yalnızca öğrencilerin yaptıklarını yorumlamak olmamalı, aynı zamanda onların neleri yapabileceklerini, neleri başarabileceklerini de desteklemek olmalıdır. Bu doğrultuda etkili bir dönütün öğrencilere belirlenen hedefleri anlamalarına, bu hedefler doğrultusunda kendi çalışmalarını değerlendirmelerine ve strateji geliştirmelerine yardım etmesi gerektiği söylenebilir. Dil öğretiminde de dönüt, öğretici ve öğrenciler için her iki taraf için de oldukça karmaşık olabilecek bir süreçtir. Bunun öğretici değerlendirmesi, akran değerlendirmesi ve öz değerlendirmesi sonucunda çeşitli dönütlerin ortaya çıktığını görmek mümkündür. Ancak biz bu çalışmada yalnızca öğretici değerlendirmesi tarafının sonucunda ortaya çıkan dönütü ele alacağız. Ve dönütün en çok verildiği, en çok gözlemlendiği dil alanlarından biri de yazmadır. Sözlü veya yazılı iletişimin temel biriminin metin oluşturmak olduğunu ve yazma becerilerinin evrensel olmadığını, hedef dilin sosyal ve kültürel bağlamlarından bağımsız olmadığını düşünürsek de yazılı anlatım becerilerinin gelişmesi için öğrencinin dönütün ne kadar önemli olduğunu düşünebiliriz, öne sürebiliriz. Yabancı dil olarak Türkçe'de yazma ödevlerine dönüt üzerine yapılan çalışmalara baktığımızda bu konuda sınırlı sayıda çalışma olduğunu gördük. Bunlardan Işık, Türkçenin ikinci dil olarak öğretiminde elektronik geri bildirim ve geleneksel yollarla, yani elle verilen geri bildirimi kıyaslamıştı. Ve çalışmanın sonucunda öğrencilerin elektronik olarak verilen geri bildirimi daha etkili bulduğunu ve elle yapılan yorumları okumakta zaman zaman zorluk çektiklerini görmüştür. Kaptı ve Kanı ise Y D T öğretiminde geri bildirim üzerine öğrenici görüşlerini değerlendirmiş ve öğrencilerin dönüt aldıklarına derse karşı olumlu tutumlarının arttığı ve yazma etkinliklerine dönütün katkı sağladığı sonucuna ulaşmışlardır. Ülper ve Çetinkaya'nın da bir çalışması mevcut dönüt üzerine. Ee, onların çalışmasında da öncelikle iki bin on altıdaki ilk çalışmalarında öğrencilerin taslak metinler, metinlerine geri bildirim alma ile ilgili beklentilerini incelemişlerdir ve öğrencilerin e, ödevlerine yazma süreci bittikten hemen sonra bir dönüt beklediğini ve bu dönütün ayrıntılı olarak yapılması gerektiğini düşündüklerini ortaya koymuşlardır.
Yine başka bir çalışmada Ülper, Çetinkaya ve Bayat bu kez öğretici görüşlerini incelemişler ve çalışmada yer alan öğreticilerin de taslak metinlere verilen geri bildirimlerin yazma süreci biter bitmez gerçekleştirilmesi gerektiğini düşündüklerini bulmuşlardır. Bu doğrultuda yapılan çalışmalara baktığımızda yabancı dil olarak Türkçe öğretiminde kullanılan en yaygın dönüt yönteminin elle ya da Office Word gibi programlar aracılığıyla da olsa yazılı dönüt olduğu görülmektedir. Ancak çalışmalara baktığımızda yine yazılı dönütün zamanlama, anlaşılırlık ve okunaklılık açılarından bazı sorunlar oluşturduğu görülmektedir. Yine alan yazına baktığımızda benzer, benzer problemlerin yaşandığı diğer dillerde de deneyimlendiği görülmekte. Zenk ve Zenk e, araştırmalarında elden dönüt verildiğinde geleneksel olarak dönütün öğreticiden çok geç gelebildiğini ve bu durumda öğrencilerin öğretici tarafından sorunlu düzeltilmesi gereken alan olarak gösterilen noktalardan çoktan uzaklaştığını ve unutabildiğini bulmuşlardır. Bir başka çalışmada Osterburg, Hammer ve Hammer öğrenicilerin e, ışığın çalışmasındakine benzer bir şekilde öğreticilerin el yazılarını okumakta güçlük çektikleri ifade etmişlerdir. Cunningham da yine yalnızca yazılı dönüt vermenin öğreticiler açısından daha çok zaman aldığını ve öğrencilerin de bu yazılı dönütü kafa karıştırıcı bulduklarını ileri sürmüştür. Tüm bunlara bakarak e, çalışmadaki söz konusu problemin çözümüne yönelik olarak tasarım tabanlı araştırma yönteminin ilkeleri takip edilerek mevcut araştırmalar taranmış ve mevcut teknolojik yöntemler içinden bu problemin çözümü için en uygun olabilecek teknik araştırılmıştır ve bunun doğrultusunda bir kavramsal model önerisinde bulunmaya çalıştık. Geliştirilecek modelden beklediğimiz daha kısa sürede dönüt verilmesini sağlaması, elle yazmada karşılaşılan okunuk, okunaklı olmama probleminin önüne geçmesi, öğrenciye daha anlaşılır, kişisel ve öğreticiyle yüz yüze iletişime yakın deneyim imkanı sağlaması beklendi. Bu doğrultuda tekrar bir alan yazı taraması yapılarak olası teknikler araştırıldı. Öncelikle e, genel olarak iki tür dönüt vermenin mümkün olduğunu gördük. Yazılı dönüt ve görsel işitsel dönüt. Yazılı dönüt e, elle ödev üzerine yorum yazarak ya da ofis e, dosyaları ya da Google Docs gibi e, teknikleri, araçları kullanarak, yazarak yalnızca dönüt vermeyi işaret etmekte. Görsel işitsel dönüt ise öğreticinin yorumlarını ses kaydı veya video kaydı ile vermesini işaret etmektedir. Dönütlerin öğreticiye iletilmesine de ele alındığını gördük. Bununla ilgili de iki yöntemin mevcut olduğunu görmüştük. Senkron ve asenkron yöntemler. Senkron dönütlerde öğretici ve öğrenci metin üzerinde eş zamanlı olarak çalışabilmekte ve öğrenci öğreticinin yorumlarını anında o anda görebilmekte ya da duyabilmektedir. Bunlara da Google Docs üzerinden online olarak çevrimiçi bir şekilde aynı anda yazarak görüşmek, dönüt vermek örnek olarak gösterilebilir ya da bizim şu an yaptığımız gibi bir video konferans yapmak da bu da örnek olarak verilebilir.
Asenkron dönütler ise e, öğrenciye dönüt süreci tamamlandıktan sonra, dönüt verildikten sonra dönütü elden ya da e-posta ya da bir öğretim yönetim sistemi aracılığıyla gönderilmesiyle gerçekleşmektedir. Şu an e, uzaktan eğitim sürecinde de çoğu üniversitenin bir öğretim yönetim sistemi kullanıldığını düşünürsek hepimiz de bunun mevcut olduğunu görebiliriz. Bununla ilgili çalışmalara baktığımızda yine e, en çok elden dönüt vermek yerine çalışmalarda çevrim içi metin düzenleyici olan Google Docs kullanımının önerildiği görüldü. Bunun yanı sıra Chang ve diğerleri yazılı dönüt vermeyi alternatif olarak sesli ve görüntülü dönüt vermeyi önermişlerdir. Bu nedenle buna odaklanarak bu doğrultudaki çalışmaları tekrar ele aldık. Ali Elola ve Oskoz ve Harper Green ve Fernandez Toro, öğreticinin dosyanın ilgili bölümünü ekranda görerek ekranı kaydettiği videonun daha açık ve akılda kalıcı olduğunu öne sürmüşlerdir. Bu şekilde çünkü hem işitsel hem de görsel tekniklerden yararlanılıyor ve e, böyle bir ekran kaydı dönütü ortaya çıkıyor. Böylelikle öğrenci hem dosyasındaki çalışmasını görebiliyor, hem öğreticinin dosyanın yanında yazabildiği yorumları görebiliyor, imleç hareketlerini takip edebiliyor ve önceden oluşturulan notlar varsa bunları da görmesini sağlıyor. Cunningham bir çalışmasında yazılı dönüt, Word üzerinden yazılan ve ekran kaydı dönütünün verimliliğini karşılaştırıyor. Çalışmanın sonucunda öğrencilerin ekran kaydıyla verilen dönütleri açıklık, kullanım kolaylığı ve anlaşılırlık açılarından yazılı dönüte göre tercih ettikleri ortaya çıkmıştır. Bütün bunlar göz önünde bulundurulduğunda, bunların dışında da bazı araştırmalar bulduk. Onları tam bildiri metninde bulabilirsiniz. Bizim problemimize yönelik olarak en uygun çözümün ekran kaydı videosu kullanımının olduğu kanısına varıldı. Burada e, ekran kaydı videosunun bir örnek ekran görüntüsünü görebilirsiniz. Güldeniz Demirel Aydemir arkadaşımın verdiği bir dönüt üzerinden bu şekilde görünüyor videoda. Bunun sonucunda da e, elde edilen videonun öğrenciye nasıl gönderileceği sorusuyla karşı karşıya kaldık ve öncelikle iki yol tespit ettik. Birincisi videonun e-posta iki olarak gönderilmesiydi, ancak bu durumda dosya boyutu bir sorun teşkil edebilecekti. Ayrıca sabit saklama alanının olmaması, yani öğrenciye bir dönüt gönderildi fakat bu e-postasında diğer e-postalarla birlikte kaybolabilme ihtimali vardı. Yani sabit bir saklama alanı yok, onları bir dosya şeklinde saklayabileceği. İkincisi de videonun e, video paylaşım sitelerine yüklenmesiydi. Burada gördüğünüzde kişiselleştirilmiş ayarlarda YouTube üzerinden verilen bir dönüt. Ancak bu durumda da her seferinde öğreticinin her öğrenci için gizlilik ayarlarını tekrar tekrar değiştirmesi gerekeceği için yine zaman açısından çok verimli olmayacağı düşünüldü. Bu nedenle tekrar analiz aşamasına dönülerek bu kez e, dönütün en etkin bir şekilde gönderileceği kanal için bir tarama yaptık.
Ve e, araştırmamız sonucunda en çok e, elektronik bir şekilde gerçekleşmesi için dönütün asenkron ortam, öğrenme ortamlarını kullanıldığını gördük. Blackboard gibi ya da diğer Moodle'lar gibi ve bunun yanı sıra Google Classroom'un kullanıldığını gördük. E, Blackboard gibi öğretim yönetim sistemleri kurumsal katılım gerektirdiği için biz e, bütün herkese kolaylık olması açısından erişim kolaylığı bakımından özellikle ve daha sonra bulut tabanlı sınırsız depolama özelliği sağlaması, pek çok cihaz ve yazılım tarafından desteklenmesi ve ücretsiz olması sebebiyle Google Classroom'un kullanabileceğini düşündük. Bununla ilgili bir çalışmada da yine İftakar, Google Classroom'un dönüt sürecini kolaylaştırdığını ve düzene koyduğunu, böylece öğreticiye zaman kârı sağladığını, diğer Google uzantı araçlarına erişim sağladığını, öğrencilerin tüm çalışmalarını tek bir platformda kağıtsız bir şekilde saklayabileceğini, böylece e-postada gönderildiğinde orada kaybolma ihtimalinin de önüne geçilmiş oluyor ve böylelikle çalışmalarının daha kolay erişilebilir olduğunu belirtmiştir. Bu nedenle biz de en etkili problem çözümünün ekran kaydı videosu alarak Google Classroom üzerinden bu videonun, bu dönütün öğrenciye ulaştırılması gerektiğini düşündük. Ekran kaydı alınmasına yönelik pek çok uygulama mevcut. Belki sizler de bazılarını biliyorsunuzdur. Biz bunlara baktığımızda en uygun olabilecek e, uygulamanın Screencast-O-Matic isimli uygulama olduğunu düşündük. Bunun sebebi Screencast-O-Matic uygulamasına Google hesabı ile erişilebilmesi ve videoların e, kayıt alındıktan sonra doğrudan Google Classroom'da paylaşılabilmesi, e, başka bir deyişle Google Classroom ve Screencast-O-Matic'in uyumlu bir şekilde çalışabilmesi uygulama on beş dakikaya kadar ücretsiz olarak kayıt yapılmasına izin veriliyor. Tabii sizler daha uzun başka dersleriniz için de kayıt yapmaya ihtiyaç duyarsanız ücretsiz olan başka uygulamalar da mevcut. Bu doğrultuda sonuç olarak yabancı, yabancı dil olarak Türkçe öğretiminde yazılı anlatım ödevlerine veren dönütlerde gözlemlenen dönütün geç verilmesi, elden verildiğinde yazının okunaklı olmaması ya da çok uzun açıklamalar yapıldığında Word'deki gibi öğrenci, öğrenciler için açık, anlaşılır olmaması gibi problemlerin önüne geçmek için en uygun tekniğin Screencast-O-Matic gibi bir uygulama ile ekran kaydı videosu alınarak Google Classroom gibi bir öğrenme ortamı ya da şu anda kullandığınız bir öğretim yönetim sistemi varsa buradan bu dönütün öğrenciyle paylaşılarak ona ulaştırılması olmuştur. Bu şekilde verilen dönütle öğrencinin dönütü ekranda doğrudan kendi yazdığı ödev üzerinden öğreticinin sesli yorumuyla takip edebilmesiyle daha anlaşılır ve açık dönüt elde edilebilmesi, Öğreticinin videoda görünmesiyle e, dönütün daha kişisel ve yüz yüze iletişime yakın olması, dönütleri Google Classroom gibi bir öğrenme ortamı üzerinden göndererek sürecin hızlandırılması ve dönütlerin burada toplanıp öğrenciye sürekli ulaşılır hale getirilmesi hedeflenmektedir. Tabii diğer taraftan bu süreçte öğrencilerin ve öğreticilerin teknoloji kullanımına karşı olan tutumları ya da bu modele, öğrencilerin gerekli teknolojik olanaklara sahip olup olmaması, aynı şekilde öğreticilerin de bunlara sahip olup olmaması ve hızlı dönüş sürecinin ne kadar bu tür olanaklar ya da imkanlar olsa da bir yerde öğreticinin dönütü zamanında verip vermediğine bağlı olması gibi değişkenler modelin verimliliğinde etkili olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güldeniz arkadaşım ve kendi adıma
Biz teşekkür ederiz Şeyma Hocam. Tam vaktinde bıraktınız. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
ben teşekkür ediyorum hocam.
Bilgiler bittikten sonra sorular ve katkılar kısmında mutlaka bu konuyla ilgili söylenecek söz vardır diye düşünüyorum.